Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum eseri vermeye çalışacağım. Ali Kınık'a ait bir eser, Avare Oldum. La karar çalacağız arkadaşlar. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eser olabildiğince en basit haliyle sizlere vermeye çalışacağım. Azeri tavrında yürüyen bir eser arkadaşlar. Ritmin yürüyüşüne, esere kulak vererek çalmaya çalışın. Bu arada e, albümündeki aynı tondan çalacağız. Orijinalini açarak üzerine çalıştıktan sonra çalabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir la karar basarak başladık arkadaşlar. Si perdesinde orta tel mi, üst tel la olur. Şöyle iki teli şu şekilde basarak bakın, dikkat edin. Alt tel boşta kalacak. Alt tele dokunmuyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde basamazsanız şayet tek parmakla, baş parmakla şöyle yine üst ve orta teli bu şekilde alt tel boş kalacak şekilde basabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir ritim uyguladık arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Burada bir çırpma var aslında. Bakın. Bu çırpmayı yapamazsanız bunu düz çalabilirsiniz. Yani üst alt üst alt şeklinde, yani gibi bu şekilde çalabilirsiniz. En basit haliyle vermeye çalışacağım. Çırpma yapabilirseniz şayet çırparak çalabilirsiniz. Şimdi bunu üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt üç tur yaptıktan sonra bir vuruş yaparız. Yani üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt üst. Bunu iki tur baştan sona atarız. Sonrasında yüzük parmağı mi'den başladığımız zaman mi'yi vurup re'yi alttan çekerek bakın senkoplu bir şekilde vurup mi'nin süresini uzatarak re'yi kısa tutarak hemen ardından mi'yi vurup fa'yı alttan çekeriz. Yani mızraba dikkat edelim. Mi, re, mi, fa gibi. Evet. Evet, mi, re, mi, fa. Evet, şimdi bunu İlk çaldığımızda Re'de üst alt yapıp yine ilk vuruşu uzatarak ikinci vuruşu kısa tutarız. Re, re, şöyle şu pozisyonda do'yu vurup si bemol alttan çekerek boş tel la'ya çıkarız. Yani do si la. Birleştirelim. Mi, re, mi, fa yapıp re, re, do, si, la pozisyonlara yürüyüşe dikkat edelim. Mi, re, mi, fa, re, re, do, si, la. Bunu tekrar mi, re, mi, fa burayı aynen çaldığımızda mi, re, mi, fa yapar yapmaz re'de üst alt üst alt yapabiliriz. Bakın re'de üst alt üst alt mızrap üst alt üst alt. Burada da bunu yaparken ses bütünlüğü olması açısından şöyle mi'nin olduğu yer orta tel la, üst tel re olur. Burada da re, üç tel bu şekilde akor basarak üst alt üst alt bu şekilde yapabiliriz. Yani mi, re, mi, fa yapar yapmaz üst alt üst alt. Buraya kadar geldikten sonra şurayı baştan tekrar alırız. Yani mi, re, mi, fa, re, re, do, si, la yaptıktan sonra bu re, re, do, si, la'yı tekrar alarak re, re, do, si, la, la'da da bu şekilde eseri bitirmiş oluruz. Özetlemek gerekirse kısa bir eser arkadaşlar. Tekrar bir özetleme yapalım. Şöyle la karar basarak basit bir şekilde çalalım. Üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt üst alt üst. Tekrar. Hemen sonrasında mi'den devam ettik. Mi, re, mi, fa, re, re, do, si, la, mi, re, mi, fa, re, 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 re. Tekrar alıp mi, re, mi, fa, re, re, do, si, la, re, re, do, si, la yapar yapmaz burada bitirdik. Baştan sona buraya kadar tekrar bir tur daha attıktan sonra artık şuradaki çaldığımız karar sesini iki tur atabiliriz. Yani gibi bir tur daha atabiliriz. Şimdi baştan sona tekrar özetleme yapıp dersi bitirelim arkadaşlar. Şimdi la'da başladık. La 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 tekrar. Hemen devamında mi re mi fa re re do si la mi re mi fa re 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 re. Buraya kadar geldik. Mi re mi fa re re do si la re re do si la yapıp la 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 bitirdik. Tekrar aldık. Buradan itibaren mi re mi fa re re do si la mi re mi fa re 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 mi re mi fa re re do si la re re do si la. Bu kez burada Bir tur daha atabiliriz. Bu şekilde eseri baştan sona çalmış oluruz arkadaşlar. Söz kısımlarını da sözlerini aynı buradan başlayarak üzerlerine baştan sona okuyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Eseri girip orijinalinden birkaç defa dinlemenizi tavsiye ederim. Bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Zaten basit, kısa bir eser arkadaşlar. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hafta içi ve hafta sonu olmak üzere her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bilginiz olsun. Bizleri takip ederek bu videolarımızı izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videolarımızın devamlılığı için bizlere mutlaka destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımıza beğeni bırakarak, özellikle videolarımıza beğeni bırakarak bizlere mutlaka destek olun ki biz de sizler için yeni çalışmalar sürekli yayınlayabilelim. Her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz şu anda yayına giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımıza da bu vesileyle duyurmuş olalım. Zaman zaman basit, zaman zaman orta ve üst derece, üst seviyede eserler işliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu videolarımızın devamlılığının gelmesi sizlerin videolarımıza vereceğiniz desteğe bağlı arkadaşlar. Sanırım dersimiz baştan sona anlaşılmıştır. Dediğim gibi bölüm bölüm kısa kısa çalışmanızı tavsiye ederim. Seviyesi yeten arkadaşlarımız bu eseri çalabilirler. Videolar kısmından girip, kanalımızın videolar kısmından girerek birçok orada videomuz var arkadaşlar. Onlara da seviyenize uygun olanları çalışmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.